E, dersimizin konusu arkadaşlar başarının sırrı, başarılı olmanın e, nedenleri, sonuçları. E, oradan başlayacağım. E, burada öncelikle buraya gelen arkadaşlar e, burada e, nasıl bir yerde çalıştığının e, farkını bilmesi gerekiyor. E, Ezogelin'in Antep'in en iyi firmalar arasına girdiğini, buradaki nasıl bir e, güçte, bir kuvvette e, Antep'in en güzel, en nezih yerde çalıştığını bilmesi gerekiyor. Buranın e, bunu bilerekten çalışması gerekiyor. E, burada çok büyük bir hazine var, çok büyük bir güç var. E, o da yirmi yirmi beş yılın vermiş olduğu birikim, e, portföy, müşteri, bunlar çok önemli şeyler. E, bir de güven e, çok önemli. Özellikle bizim e, Emine Hanım çok yapıyor. Müdürümüz e, her taraftan arıyor e, müşterilerimiz. Arıyor işte Emine Hanım şurası, şu ada pafta parsel ne yapar? İşte buraya alayım mı almayayım mı, ne yapayım işte burada e, işte almayı tavsiye eder misin? İşte bu bölge gelişmekte bölge mi? Şöyle vesaire vesaire. Sürekli bedavadan şey yapar, hizmet verir. E, hiçbir karşılık almadan e, bizi de arıyorlar, Erdoğan abi de arıyorlar. E, halbuki e, onları kesebilirsiniz. Her şeyden paradan önemli, zaman çok kıymetli. Zaman paradan daha değerli. Ama biz ne yapıyoruz? Burada e, insanları kazanmak yöntemi bedavadan onlara e, doğru bilgiler veriyoruz. Onların insanların güvenini kazanmak için. Onlar da bize değer verdiği için başka emlakçı aramıyorlar, bizi arıyorlar. E, biz biliyoruz ki o yarın o bedavadan yapmış olduğumuz hizmet o bize yol, su, elektrik olarak döneceğini biliyoruz. üç ay sonra, beş ay sonra o müşteri tekrar dönüyor. O sormuş olduğu gayrimenkul ya almıştır ya satmak istiyor veyahut da tekrar e, o bölgeden yer alacağını söyleyip tekrar bize e, o arkadaşlar dönüş sağlıyor. Herkes bu işe yöneliyor. E, halbuki öyle değil. Aslında bizim iş de çok zor bir iş. Kolay bir iş değil, sizin göründüğü gibi değil. E, ben hemen bir ay içerisinde geleyim, hemen satış yapayım, iki ay, üç ay içerisinde köşeye döneyim mantığı varsa bu mantık çok yanlış arkadaşlar. E, biz buraya e, emek verdik. yirmi yıl, yirmi beş yılımızı verdik. Mesela örnek söyleyeyim. Şurada bir güç var. E, şu yeni gelen arkadaşlar olsun. Şu da ben olayım. E, buradaki arkadaşlar işte ben de Şaban Bey gibi hemen şu şekilde olayım desem olmaz. Çünkü ben her sabah bu gücü yakalamak için misal söylüyorum. Ee, sabah erken kalkıyorum. Her gün e, şınav çekiyorum, barfi çekiyorum. Belki bu gücü yakalamak için yirmi yılımı verdim, yirmi beş yılımı verdim. Ama siz diyorsunuz ki hemen ben yarın satış yapayım. E, hemen e, piyasaya gireyim, hemen e, ne bileyim köşeye döneyim derseniz e, başaramazsınız. iki üç ay sonra e, başaramayınca siz de ne yapacaksınız? E, şeyiniz kırılacak, hevesiniz kırılacak. Sen kendini unutacaksın müşteriyle konuşurken. Dik duracaksın, böyle kendin emin olacaksın, güler yüzlü olacaksın.
Mesela bir arkadaşım bana bir olay anlatmıştı. Bir hoşuma gitti. Bir makine, e, organize sanayi bir makine arızası olmuş. Adam sağında solunda bütün ustalarını çağırmış. E, hiç kimse yapamamış. Sonra oradaki bekçi demiş abi, e, patronuna Ali Bey demiş böyle böyle işte bu işten anlayan bir tane e, filan bölgede bir tane usta var demiş. Adam çok zeki, bu işi yapar demiş. Sonra adam gelmiş, makine etrafında gel, gezmiş. Arızanın ne olduğunu çözmüş. Bir kekiç sallamış. Ee, sonra bir daha bir kekiç sallamış. Sonra tak o şey yerine oturmuş. Sonra düğmeyi açın demiş, çalışmış. Sonra borcum ne demiş? O da bin dolar demiş borcun. O demiş ne yapın ya demiş sen. Adam da korkuyor, makineler çalışmıyor, işçiler bekliyor, işte zarar ediyor falan. Bir an önce çalıştırması gerekiyor. Ee, bana bu açıklamasını yapar mısın demiş. Bu şeyin e, faturanın demiş şey. Birinci kekiç bir dolar demiş. İkinci kekiç de ben yirmi yılın bu işime verdim. O arızanın nere olduğunu fark ettim. dokuz doksan dokuz, dokuz doksan dokuz dolarda bu ustalığım demiş kendisi. Sizler de e, bir iş yaparken e, tam on ikide vurmanız için önce araştırmanız gerekiyor. İşte kas ne, taks ne, arsa ne, imar ne. Burada Mehmet'in e, müşteriye e, yüzde iki artıyı artı K D V'yi hak etmesi için tam donanımlı olması gerekiyor. Yani o adam sanki eve o adama değil de kendini alıyormuş gibi e, önce parayı değil müşteri düşünmesi gerekiyor. Hatta yeri geldiği zaman evin pahalı olduğunu, bu evin sana yaramadı, yaramayacağını o müşterinin zafını tutarsa, belki o müşterinin güveni kazanırsa, belki o gün satış olmaz, belki bir ay sonra, belki iki ay sonra, belki eşini getirir, belki dostunu getirir. Burada paradan ziyade müşteri kazanması gerekiyor. E, doğru bir şekilde müşteriyi eğer desteklerseniz, o adamı kazandırırsanız o müşteri yüzde iki değil size yüzde üç de verir. Ama müşteri e, yalan yanlış konuşaraktan onlara e, doğru bilgi vermezseniz müşteri sana yüzde iki de vermez, yüzde bir de vermez. E, onun için e, burada kendinizi tamamen e, şey yapmanız gerekiyor, eğitmeniz gerekiyor bu konuda. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu eğitimden sonra e, herkesin istediği bir şey vardır muhakkak. İşte ben ticari gayrimenkul danışmanı olmak istiyorum, ben arsa uzmanı olmak istiyorum, şu bölge uzmanı olmak istiyorum. Her herkes kendini bir bölgede şey yaparsa, çünkü bölge uzmanı demek o mahalleyi tanımak demek. Uçan kuştan haber olması lazım. Örnek Gazikent bölge sorunundan bahsedelim. Orada e, Gazikent insanoğlu her tarafa yetişemez. Her işe yetişirse başarılı olamaz orada. Ben Gazikent'in en iyi gayrimenkul danışmanı olacağım derse oradan uçan kuştan da haber, ya temele işlenen yerlere gidecek, oradaki müteahhit ziyaretlerine gidecek, bakkallara, marketlere kart verecek. İşte efendim durmayacak, durmayacak. Yani bir insan hayır oturuyorsa başarılı olamaz zaten.
E, yer satmanın en önemli şeylerden bir tanesi kendinizi geliştirmek. E, tam donanımlı e, müşterilere e, dört dörtlük bilgi vermekten geçiyor. Çünkü bu hizmet sektörü. Adam burayı bizim kara kaşımıza, kara gözümüze gelmiyor. E, burada en önemlisi şey Ezogelin marka güvenilir firma. İstediği kadar marka güvenilir olsun. Buradaki insanlar onlara karşı güzel bir hizmet vermezse, güler yüz göstermezse burada e, kimse tutamazsın, kimse de gelmez, müşteri kaybedersiniz. Sizden ricam şey, bundan sonraki e, her gün bir adım öne gidin. Hedefleriniz olsun arkadaşlar. Yani bugün e, hedefiniz <clears throat> on müteahhitse yarın on bir yapın. Veyahut da geriye gitmeyin. Geriye gittiğiniz zaman bitersiniz. Kaybolursunuz. İnançla ilgili inanmak, e, gayrimenkul işi, inanmak işi, inanç meselesi. Ben Antep'in işte işte filan bölgesinin en iyi gayrimenkul danışmanı olacağım diye böyle inanırsa, kendi inandırırsa arkadaşlar e, başaramayacağı e, iş yoktur. Her şey istediği şekilde gider. Ama e, koşturması lazım, çabalaması lazım, terlemesi lazım, e, sabah erken kalkması lazım, ne bileyim e, yani sürekli bir şeyler yapması lazım. Burada eğer siz ilk gelen arkadaştan bahsediyorum. Buraya para kazanma odaklı geliyorsa o adam yandı. İşi çok zor. E, hedefi buraya gelen arkadaşın eğer para kazanma, köşeye dönme e, düşüncesi geliyorsa kısa vadede cebim doldurayım düşüyorsa o adam başarılı olamaz. E, buraya gelen kişinin e, hedefi şu olması lazım. Başarı yakalamak için e, kısa vadede cebimi doldurayım değil de e, e, kendimi bir marka haline nasıl getirebilirim? Ondan sonra insanların güvenini nasıl kazanabilirim?